İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in sözlerine C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den yanıt geldi. Akşener'in kendisini yanlış anladığını belirten Özel, iki ihtimal var. İhtimallerden bir tanesi Sayın Genel Başkanımız ciddi şekilde yanıltılmış. İkincisi de Sayın Genel Başkan bizle kavga etmek istiyor dedi.
Çok şaşırdım bu konuşmaya. İki ihtimal var. İhtimallerden bir tanesi Sayın Genel Başkanımız ciddi şekilde yanıltılmış. İkincisi de Sayın Genel Başkan <laughs> bizden kavga etmek istiyor. Ben e, Sayın Genel Başkan'la kavga etmeyeceğim. Bunun kimseye bir faydası yok. Eskişehir konuşmamda bahsettiğim mevzu şu. Sayın Akşener'e yanlış aksettirildiğini düşündüğüm. Ben saray geçmişte birlikte olduklarımızı bir takım imkanlar yaratarak karşımıza çıkarıyor derken Eskişehir'deki AK Parti adayını kastettim. Benim ne Kemal Bey'e sormaya ihtiyacım var ne bir başkasına. Ben Meral Hanım'ın kişisel olarak da partisinin de bahsettiği konulardaki e, namusuna, dirayetine ben kefilim. Bu konuda hiçbir şey yok. Mesele benim açımdan bir yanlış anlaşılmanın düzeltilmesi boyutundadır.